Çip krizi, lojistik sorunları ve son olarak Rusya-Ukrayna savaşı. Ticaret neredeyse durma noktasına geldi. Özellikle otomotiv sektörü derinden sarsıldı. Peki geride kalan 2 yılda sektörde neler yaşandı?
Dünyada konteyner bulunurluğunda sıkıntı oldu. Konteyner ücretleri dolar bazında 5-6 kat arttı. Ürünü üretiyorsunuz, konteynere koyup gönderemediğiniz için işte otomobili üreten fabrika o parçayı beklediği için otomobil bantta bekliyor, çıkamıyor. Bunlar yaşandı. Arkasından ham madde sıkıntıları başladı. Covid kaynaklı yarı mamul ya da ara mamul üretim yapan fabrikalarda duruşlar başladı. Ve nihayetinde bu işler çözülür mü, biraz azalır mı diye ümit ederken bu senenin başında Rusya-Ukrayna krizi başladı.
Ard arda yaşanan bu olaylar bütün elektronikte ve otomobil üretiminde kullanılan çip krizini derinleştirdi. Peki çip krizi ne zaman son bulur?
Ukrayna savaşı nihayetlenmeden bu işin hafifleme şansı biraz az görünüyor. Çünkü Ukrayna çip üretiminde kullanılan neon gazının sanıyorum %70'ini tedarik eden bir ülke. Yine aynı şekilde Rusya'nın nikel başta olmak üzere birçok ham madde tedariki var.
Çin-Tayvan arasındaki gerilim otomotiv piyasasını daha da tedirgin etti.
Çin-Tayvan <laughs> krizi konuşulmaya başlandı. İnşallah daha fazla büyümez. Çünkü Tayvan'da dünyada çip üretiminin yaklaşık %60'ını karşılayan bir ülke konumunda.
Uzmanlar Çin-Tayvan gerilimi sıcak çatışmaya dönerse bunun otomotiv sektörüne yansımasının daha büyük olabileceğini öngörüyor.
Çin Rusya'ya benzemiyor. Dünyanın her tarafında ticari ilişkileri var ve bazı ürünler var ki gerçekten Çin'in çok hegemonyasında artık bugün.
Peki tüm bu yaşananlar Türkiye'ye nasıl yansıdı?
Neredeyse satabileceğimizin yaklaşık yarısı kadar ürün bulmaya başladık.
Bu durumda bayiler sıfır araç talebini karşılayamadı. İkinci el piyasası yükselişe geçti.
İnsanlar sıfırını bulamayınca ikinci eline yöneldi. İkinci ele bu sefer rağbet oldu ve fiyatlar yükseldi. Hatta tırnak içinde balon dediğimiz bir fiyat da oluştu. Bazı ilanlara bakıyoruz. Aynı otomobilin sıfırından pahalı ikinci el fiyatı görüyoruz. İşte onlar o balon dediğimiz kısım. Tek sebebi de piyasada sıfır aracın olmayışı. 2023 yılının da maalesef ki şimdiki gibi istenilen adette araç bulunamadan geçeceği yönünde gelen haberler. İşte bunların ikinci el fiyatının düşmesi ise, normale gelmesi ise ancak bir şekilde mümkün. Sıfır aracın biraz rahatlaması lazım piyasada.
Otomotiv sektörü ÖTV düzenlemesini bekliyor.
Yaklaşık modellerin %70'den fazlası giriyordu.
Şu anda %92'si %80'lik dediğimiz en yüksek dilime girdi. Neden? Baz maliyet arttı. Matrahlar da güncellenmediği için artık üst dilim vergiden ödemeye başladı vatandaş. Çağın teknolojisini anlatan bir ÖTV sistemi oluşturmamız gerekiyor. Bir ikinci beklentimiz ise orta uzun vadeyle ilgili 5-10 yıllık süreçle ilgili bu ÖTV'nin artık kademeli olarak da olsa nihayetlendirilmesi gerektiğini savunuyoruz. Bir dörtte bir kadar daha fazla ödüyor. Bu da şu demek. Yani 400 bin liraysa almayı düşündüğü araç sadece vergi dilimi değişiminden etkisi 500 bin lira yapıyor aracı.
Sektör temsilcileri matrah düzenlemesine dikkat çekiyor.
Geçen yılla bu yıl arasındaki otomobillerdeki fiyat artışları bellidir. Matrah dilimlerini de aynı oranda arttırmak gerekiyor. Ki o %50'lik dilime giren otomobil sayısını eski haline getirelim.
Engelliler için ÖTV indirimli araç alma sınırı 450 bin lira.
Engellilerle ilgili bir limit var, o da güncellenmedi henüz, 450 bin lira. Burada da bir beklenti var. Onun da güncellenmesi gerekiyor.
Hal böyleyken herkesin aklında olan soru, sıfır otomobil piyasası normale döner mi?
2024'ten çok ümitliyiz. Ama bu Rusya savaşı çok daha uzarsa, 2023'te böyle geçerse 2024'ü de tehdit edebilir.
İkinci el araç satışında 6 ay 6000 kilometre sınırıyla önlem alınsa da geçtiğimiz aylarda stokçular sıfır araçları alıp daha pahalıya satmıştı.
Galericilerin işte bir yakını da sıraya girmiş olabiliyor o 3 aylık, 5 aylık sıraya. Sırası gelince de götürüp galerisine koyuyor, aracı satabiliyor. Şimdi bunları bilemezsiniz, tespit etmeniz güç yani. Bütün sistem böyleymiş gibi %100 de itham etmek de doğru değil.
Türkiye'nin yerli otomobili TOGG'un seri üretimi için sona yaklaşılırken sektör temsilcileri otomobil üretiminde Türkiye'nin bir üretim üssü olabileceğine dikkat çekiyor.
Dünyanın markaları artık Türkiye'deki yatırımlarını arttırmaya yönelebilirler. Burada mevcut yatırım olanlar, hiç yatırımı olmayanlar dahi burada gelip bir üretim bandı, bir fabrika kurmak konusunda cesaretlenebilirler. İnşallah birkaç ay sonra da TOGG'u yollarda göreceğiz. TOGG'un başarılı olması bu ülke için çok kıymetli. Gerçekten otomotiv sanayinde bu kadar güçlü bir altyapısı olan bir ülke olarak kendi markamızın olacağını düşünmek bile insanı heyecanlandırıyor. Dünya pazarlarına açılmasını da sağlamak lazım. Sonra da böyle gözümüz gibi korumamız lazım. Büyümesine her anlamda destek olmak lazım.
Zor bir iki yıl geçiren otomotiv sektöründe en merak edilen soru, fiyatlar ne zaman normale dönecek?
Ham madde fiyatları düşerse, lojistik fiyatları düşerse ürünün fabrikadaki üretim maliyeti düşer.
Türkiye'ye geldiğimizde kur düşerse buradan bir olumlu etki yaşarız. ÖTV'deki dilim yeri tekrar %80'den 50'ye gelirse bunun için matrah güncellemesinin yapılması gerekiyor. Son bir yıldır yapılmadı. Bunlardan biri olmadan sıfır araç fiyatlarında bir düşüş beklemek zaten hayal.